Next Block bugün Yavansu'da. Yavansu bölgesinde bayram öncesi Erkam'la beraber size yine muhteşem izleyebileceğiniz bir villa çıkardık. 500 metrekare arsa içerisinde toplamda 200 metrekare kullanımlı, içerisi full giydirme mobilyalı güzel bir villa. Tadından yenmez diyoruz ya, öyle bir villa. Fiyatı da bakarsanız fiyat performans, hızlı bir şekilde bahçeyi anlatıp size bu güzel villayı tanıtmak istiyorum. Hadi Erkam, bol şans sana. Arkamda görmüş olduğunuz gibi otopark alanımız bize ait. Ama burada şu an komple bahçemiz temizleniyor. Ben aracımızı yanlamasına bıraktım. Orada toprak ve işçilerin orada kazma küreği var. Gördüyseniz şurada yağmur toplama merkezlerinin hepsini söktürdük. Ana iç taraflardakileri. Komple çimimiz değişiyor arkadaşlar. Bunu da size sözünü vermiş olalım buradan. Geldiğinizde bir hafta 10 gün sonra yemyeşil güzel bir çim göreceksiniz. 500 metrekare arsadan bahsettik. Tabii ki de özel havuzumuz var burada. Kullanışlı. Doğalgaz bölgesindeyiz. Yavansu'dayız. Genellikle yaz kış yaşanan bölge aslında burası. Baktığınız zaman hem deniz manzaramız var, hem denize yakınız, hem de AVM'ler bölgesine çok yakınız. Ama aracımıza bindik. Aşağı yukarı 3 dakikada ya da 5 dakikada maksimum Migros'a, merkezdeki Migros'a varabiliyoruz. Garaja varabiliyoruz. 3-5 dakikada da AVM'ye gidebiliyoruz. Lokasyon olarak hem ortada hem de güzel bir lokasyon Yavansu bölgesinde. Özel havuzumuzdan bahsedelim isterseniz size. Özel havuzumuz hem karşı taraftan jacuzzi'li sistem yapılmış hem de alttaki odadan ve salondan veranda çıkışı yapabiliyoruz. Bu da çok güzel bir dizayn. Biliyorsunuz İlce Yapı'da da bu tarz bir görüntü oluyordu. O tarza yakın bir görüntü diyebiliriz size. Veranda kullanımımız burası. İstersek yine kış bahçesi yapabileceğimiz alanımız var. Ama bu sitede diğer evlere baktığınız zaman drone görüntüsünde şu gördüğünüz alan diğer evlerde bulunmuyor. Ve evimizin sol cephesine baktığınız zaman hem yarım gölge hem de ekstra burada kamelya alanları yaratabileceğimiz bölgeler var. Bana bakarsanız çok güzel dizayn edebileceğiniz bir ev. Çünkü buraya mesela ahşap bir kamelya yapabilirsiniz. Buraya isterseniz eğer birazcık daha mahremiyete uygun derseniz buraya kendinize bir barbekü alanı yapabilirsiniz. Benim kanaatim. Evin hemen dış cephesini de size Erkam göstersin. Komple şöyle ahşap dikmelerimiz vardır. Separatör gibi değil de ayıraç gibi böyle daha değişik dizaynlar yapılmış burada ahşap olarak. Yine komple Şurada gördüğünüz üzere beyaz ve antresit dış cephede boyalarımız var. Hepsi granüllü sıva dedikleri. Ve buradan da arka tarafa geçişimiz yok. Onu da söylemiş olalım izleyicilerimize. Burada duvar gibi düşünün. Burası kapanıyor. Zaten bunun arkasına birazdan döneceğiz. Sizlere depo alanını göstereceğiz. İstersen tam karşıya geç Erkam. Şu büyüklüğü izleyicilerimize gösterelim. Evin hem sağında hem solunda hem de önünde böyle bir bahçeye sahip ve evde baktığınız zaman istinat duvarına böyle arasına 1 metre kala bırakılmış. Doğalgazımızdan bahsetmiştik. Evet, doğalgaz kombimiz takılı. Onu da sizlere birazdan göstereceğim. Ve burası da mutfaktan çıkış alanımız. Dediğim gibi size barbekü alanı yaparsanız hemen buradan bütün malzemeleri götürüp burada misafirlerinizle hoş sohbet edebilirsiniz. Erkan buradan diyor ki bana böyle yapıyor. İşin gücün diyor. <laughs> Abi işimiz gücümüz barbekü yemek, ne yapalım yani. Başka bir özel şeyimiz yok ki. İşimiz gücümüz mangal olsun. Eşimiz dostumuz gelsin, eğlenelim. Kuşadası'nda başka ne yapacağız? Yani deniz var önümüzde. Yazın bile 2 defa 3 defa giriyoruz. Sen de biliyorsun. Kaç defa girdin geçen sene? İki. 2 defa. Baktığın zaman misafirlerimiz giriyor aslında, biz giremiyoruz. Tekrar videomuza dönelim. İstersen giriş tarafına gidelim. Hem girişimizi hem de arkada olan güzel depomuz var. Onu gösterelim. Evin içine de izleyicilerimiz sabırsızlıkla bekliyordur. Teşekkür ederiz. Kusura bakmayın, biraz goy goy yaptık Erkam'la ama hadi evin içine girelim yavaş yavaş diyorum. Evimizin hemen arka cephesine geldiğimiz zaman dediğim gibi biz aracımızı böyle koyduk. Ama benim sana göstermek istediğim, sen oradan zoom yapabilirsin, izleyicilerimizi görsün. Normalde Erkam, evet, alanımız buraya kadar geliyor. Baktığın zaman. Burada kamera sistemlerimiz var. İstersek buraya açılır kapanır komple kapı yapıp buraya 3 araçlık kendimize otopark yapabiliriz. Buraya kapalı otopark yaparız. Buraya da 2 araçlık açık otopark yapabilme şansımız var. Köşe olduğumuz için evet bize fayda sağlıyor. Komple yine aynı gördüğünüz gibi ahşap dikmelerimiz var. Size bahsettiğim gibi iskanımız alındı diye bahsetmiştim. Ada parsel olarak hepsini görebiliyorsunuz. QR okuttuğunuzda hepsi çıkıyor. Zaten burası da karşılama terası gayet büyük. Birçok ev sahibimiz buraları komple bordekslerle kapatıp kendileri camla kapattılar. Karşılama terası olsun diye. Zaten baktığın zaman boyutun ahşap büyük bir kapısı bizi karşılıyor. Gel istersen yeşilliklerin içine girelim Erkam tekrar. Şimdi burası ayıraç gibi olmuş arka tarafla. Burada bir depo alanımız var. Depo alanına baktığın zaman bir oda büyüklüğünde. Size bahsetmiştim. Visma'nın kombisi takılı doğalgazımız. Bunları da size firma tarafından hediye gibi düşünün. Tabii firmadan biz bunu satın aldık. Bu evimiz şahsa ait. Onu da sizlere bildirmiş oldum. İstersen hadi gel eve doğru geçiş yapalım artık. Sabırsızlıkla izleyiciler hadi diyordur. Bu güzel evi devam edelim, hadi gel.
Hemen girer girmez görüyor musun şu güzelliği? Ahşap kapı mesela, önden ahşap görüyorsun. Arkadan bu renklerle oluşuyor değil mi? Ben ona dikkat ettim. Evet, baktığın zaman kapatıyorsun. Gördün mü? Grilerle uyuşan bir renk yapılmış. Hemen şöyle gözlüğümüzü bırakalım. Hemen şöyle açalım. Burası portmantomuz, burası da niş alanımız. Evi komple temizlettirdik. Hemen şöyle elektrik panellerini gösterelim. Burası sabit, aynayla beraber açılmıyor ama burası açılıyor bildiğim kadarıyla. Anahtarlarınızı bırakabilirsiniz. Hemen girer girmez zaten karşı tarafta havuzunuzu ve bahçenizi görebiliyorsunuz. Hem ışık alıyor hem de size bir ferahlık katıyor. Zaten birçok yerde pırlarımız ve dedektörlerimiz alarmla ilgili olsun, ışıkla olsun hepsi mevcut. Hemen ben salon tarafına geçiş yapmak istiyorum. Salonumuzda komple burada bir giydirme şöyle kağıdımız var. Karşı tarafımızda da TV ünitemiz var. TV ünitemiz ve odalardaki bütün dolaplar olsun, yatak başlıkları olsun. Şimdi birazdan evi gezeceğiz. Muhteşem bir görüntü. Hepsi firma tarafından değil, şahıs tarafından özel yapıldı. Onları da bildirmiş olalım. Buradan da yine veranda alanına çıkış yapabileceğimiz bir alanımız var. Doğramalarımızın hepsi Linea Rosto'dur. Hepsi alüminyum doğrama. Şöyle göstereyim ve sinekliklerimiz her tarafta mevcut. Komple de elektrikli panjur sistemimiz var. Zaten evimiz komple akıllı ev sistemi olduğu için birazdan göstereceğim size. Bütün her şeyi panodan yapabiliyorsunuz. Burada şöyle kahvaltı yapabileceğimiz bir alanımız. 3-4 tane bence bar sandalyesi buraya sığar diye umuyorum. Burada kahvaltılarımızı ufak aileysek yemeklerimizi de yiyebiliriz ama misafirimiz geldiğimizde benim size bahsettiğim gibi buradan çıkış yapıp oraya kendimize güzel bir kamelya alanı yapabiliriz. Burada size verdiğimiz davlumbazımız, ocağımız, fırınımız ve mikrodalgamız var. Baktığınız zaman komple yine lake dolaplarımız var. Ürünlerin hepsi Blum'dur. Onları görmek istersen gelebilirsin Erkan. Ve içleri komple giydirmelidir. Düz bırakılmamış. Onları da izleyicilerimize söylemiş olalım. Buraya iki kapaklı bir buzdolabı yapabiliriz. Depolama alanları bol. İstediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Şöyle gösterelim. Bulaşık makinemizin yeri de burası. Size bahsettiğim gibi buradan da yemek yaparken kötü kokular hemen çıksın isterseniz, evet burada güzel bir kapı yapılmış. Yine sinekliğimiz var. Hem bolca ışık alır hem de dediğim gibi kokular burada durmaz. Şöyle bir görüntü almanı istiyorum Erkan. Şu görüntüyü almanı istiyorum. Şöyle hem burası giydirme hem bu duvar komple giydirme, ahşaplarla alakalı güzel bir dizayn var. Yine Home'un akıllı ev sisteminden bahsetmiştik. Zaten bunu artık tüm izleyicilerimiz biliyor. Tek tek anlatmaya gerek yok. Tam akıllı ev sistemini istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Gel istersen Alttaki odamıza geçelim. Sonra buradaki detaylara devam edelim. Gel. Benim en çok sevdiğim seramikler, biliyorsun her zaman söylüyorum. Eskiler zamanında böyle çok eski bunların baklava teklileri vardı Erkam. Şimdi bakma bunu 60'a 120 seramik içine yaptılar. Şöyle bir yatak başlığımız var. Girdiğin zaman burada bolca depolama alanlarımız var. Buradan da havuza yine çıkış yapabiliyoruz. Benim tercihim, bana baksan buradaki çiçeklendirmeleri kaldırıp buraya güzel bir seramik yaparım. Aynı seramik renginde. Bence daha güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü burada bir kötü görüntü yapıyor baktığın zaman bu çiçekler. Karşı tarafta zaten yeterince alanımız mevcut. Hemen yatak başlığının üst tarafını da göster depolama alanı olarak. Şimdi giydirme diyoruz ama şöyle bunu istediği gibi kullanabilecek alttaki odamız. Görüyor musun Erkam? Hepsi bolca depolama alanı ve burada da aynı depolama alanların ürünleri devam ediyor. Karşıda da yine makyaj dolabımız aynasıyla beraber iki kapağı da açılıyor. Evet, bunlar para mı? Çok ciddi maliyet olan ürünler. Yaklaştığın zaman bunlarda da yine aynı şekilde ışıklandırmalar yanıyor. İsterseniz şöyle hemen geçelim. Buraya bir lavabo daha yapabiliriz ya da buraya ürünlerimizi saklayabiliriz. Ürünleri istersen göster. Artema'nın ürünleri var burada. Şunlarda da vitre kullanılmış Erkam. Gel istersen içeri doğru. Burada Artema'nın şuradaki ürünlerini gösterelim sana. Yağmurlamaların hepsi Artema'dır. Hepsini izleyicilerimize. Sen zaten bunların herhalde görüntülerini alıp koyuyorsun. Lake kapılarımız mevcut. Şurada da izleyicilerimize yine göstermek istediğim depolama alanımız var. Buraya çamaşır makinemizi ve kurutmamızı koyabileceğiz. Şöyle de gelebilirsin Erkan. Buradan da çıkış yapabilirsin istersen, evet. Gel böyle. İki kapak orada, iki kapak burada Erkam. İçeride labirent gibi dönüyor. Ahşap merdivenler, merdiven kovası komple giydirme bak. O dizayn zaten sen çekmişsindir de bunları. Apliklerle beraber çok güzel bir dizayn yapılmış. Ben muhteşem evi. Ben hızlı satılacağını yine umuyorum bu evin. İnşallah bu ev değerini bilen iyi birisine nasip olur.
İlcemsi diyorum abi.
İlcemsi. Evet, Erkam isim koydu bu eve. İlcemsi. Hadi yukarıya doğru çıkış yapalım. Şu ambiyansa baksana ya. Merdiven kovası komple giydirme ya. Muhteşem bir görüntü oluşuyor baktığın zaman. Bir de ledlerin yanması. Yine aynı şekilde burada giydirmeler mesela baştan sona birazdan göstereceğiz onları da. İlk odamıza geçiş yapalım. Aslında en ufak diye tabir ettiğimiz oda yukarıda. Karşı tarafta hemen üç kapaklı şöyle bir portmantomuz var. Girer girmez bizi karşılıyor. Şöyle lakenin ve içleri komple dediğimiz gibi aynı şekilde desenli ürün kullanılmış. Hemen gel istersen burada bir yatak başlığımız var. Yatak başlığımız da ahşap gri aynalarla yine renklendirilmiş.
Baktığın zaman şurada da güzel bir makyaj dolabımız var. Onu da gösterelim izleyicilerimize. Ve her tarafta şöyle Fransız balkonlarımız var. Hem buradan hem ön taraftan rahatça güneş alabiliyor evimiz. Doğramalarımızın hepsi zaten alüminyumdur. Onlardan bahsetmiştik. Buradan da hem havuzu hem bahçemizi görebiliyoruz. Mahremiyete uygun bir evde bahsetmiştik. Çünkü neden derseniz hem köşe konumuz, kimse kimseyi görmüyor, hem de istediğimiz gibi dizaynlarını farklı hale getirebileceğimiz bir bahçemiz mevcut. Her odanın banyo tuvaleti var. Onları da size söylemiş oldum. Hemen ilk banyo tuvalete giriyoruz. Yine Vitra'nın ve Artema'nın ürünleri burada da kullanılmış. Yani hiçbir misafiriniz veya çocuğunuz kimse kimseyi rahatsız etmeyecek. Gel istersen güzel şöyle holden böyle geçiyoruz. Karşı taraf aynalı. Burada da yine ışık alması için şöyle göstermeni istediğim yine separatör tarzında ahşap dikmeler ama bu sefer yanlamasına yapılmış. Çünkü alt taraftaki jacuzzi tarafına güneş kırıcılar yapılmış ki gölge olması amaçlı. Şurada şöyle bir duvar kağıdımız var. İkinci odaya geçiş yapalım. Sonra da ebeveyne geçiş yapalım Erkan. Hemen karşı taraf gördüğün gibi şurada 3 kapaklı ve karşı tarafta 4 kapaklı aynalı. Burası da makyaj dolabı olabilir. Baktığınız zaman burası benim bildiğim, anladığım kadarıyla buraya televizyonumuzu koyacağız. Ve burada da yine 4 kapaklı gayet büyük depolama alanları bulunan gömme dolaplarımız var. Yani bugün gömme dolabı gerçekten 1-1,5 milyon liraya yaptıramıyoruz arkadaşlar. Bunları sizler de yaşayabilirsiniz. Gelin tek tek araştırın. Tabii biz bunları ortaladık. Bunlar köşelere geliyor. Yatak başlığımız burası. Gayet de büyük bir alanımız var. İstersen Erkan buradan izleyicilerimize manzaramızı göster. Denize yakın olduğumuz için hem deniz manzaramız var. Ebeveyn odasından da birazdan balkona çıktığımızda size deniz manzarasını daha net gösterebileceğiz. Banyo tuvaletten bahsetmiştik. Her odanın kendi banyo tuvaleti var. Gel istersen bunu da gösterelim. Şöyle açalım izleyicilerimize. Yine Vitra'nın ürünleri ve Artema'nın yağmurlamaları kullanılmış. En güzel oda hangi oda derler? Her zaman için ebeveyn odası. Oda dolu dolu bir oda. Buradan girer girmez hemen baktığınız zaman aslında odaya düşmüyorsunuz. Hemen burada giyinme dolaplarına düşüyorsunuz. Altı kapaklı, ben buraya kadar geleyim şöyle izleyicilerimize gösterelim. Ortası ahşap yapılmış. Kenarlarda şöyle camla yapılmış. Hemen kendi banyo tuvaletini gösterelim. Gayet büyük bir ferah. Gel istersen izleyicilerimize. Burada kayar kapak yapılmış Erkan. Şöyle gireyim ben. Yağmurlamayı göster. Burada ahşap, dışarıda da beyaz seramikler kullanılmış. Evimizde laminat yoktur. Onu da söylemiş olalım. Birçok kez seramik görünümlü evlerde laminat zannediyorlar üst katları. Bu evde de aynı şekilde laminat yoktur. Komple seramik kaplama. Hemen karşı tarafta bir yatak başlığımız var. Burada da beyaz ve ahşap seçilmiş. Buraya 2,5'luk yatağa kadar gayet sığabilecek bir alanımız var. Hemen karşı tarafımda hem televizyonum hem de makyaj dolabım var burada. Zaten giyinme dolabım da arkada olduğu için dizayn olarak dolu dolu bir ev oluyor.
Gel istersen burada güzel bir balkonumuz var. Ona da çıkış yapalım. Yine ahşap. Burada görüntü yapılmış. Buradan da deniz manzarasını istersen izleyicilerimize. Ben şöyle geçeyim uca doğru. Sen bu deniz manzarasını izleyicilerimize çok net olarak göster. Biraz grilik var ama maviliği de yakalayabiliyoruz bugün. Dediğimiz gibi 500 metrekare arsa içerisinde güzel bir villa tanıttık size. Toplamda 200 metrekare net kullanımı var. Doğalgazımız var, özel havuzumuz var. Açık kapalı otopark alanı yapabileceğimiz yerlerimiz var. Arka tarafta güzel bir depomuz var. Burada kendimize barbekü alanları ve oturabileceğimiz alanlar yaratabileceğimiz yerler var. Daha neler var? Evimize giydirmeler var. Gördün Erkam, her odada banyo tuvaleti var. Yani bütün alarmını, akıllı ev sistemini, ne istiyorsanız her şey var. Doğalgaz olduğu için havuz ısıtmasına da kullanabilirsiniz. Elektrikli paneller yapabilirsiniz. Size kalmış. Artık villaları o kadar çok doldurmaya başladık ki gelen misafirlerimiz olsun birçok hepsine yardımcı oluyoruz. Mobilya alımında, zaten elektrik su bağlantısı olsun. Yani ne istiyorsanız biz evin her tarafında varız. Siz ne zaman kahvenizi içiyorsunuz? Ahmet teşekkür ederiz. Gidebilirsin kardeşim dediğin zaman biz gidiyoruz. Ne zaman çağırırsanız yine <laughs> gelebiliyoruz, sorun yok. Bunları yapan ev sahiplerimiz, müşterilerimizin telefonlarını da verebilirim. Hani burada Ahmet bize anlatıyor diyebilirsiniz ama gerçek anlamda bunları yapıyoruz. Hiçbir emlakçı gibi satıp arkamızı dönüp gitmiyoruz. Sonuna kadar varız. İzlediğiniz için teşekkür eder. Erkam'a da teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Sizlere de teşekkür ederim. Hoşça kalın. Next Block'la kalın. Kendinize iyi bakın.